Hasan genç yaşta iş dünyasında başarılı olmuş, kendi işini kurmuş ve iyi kazanan bir adamdı. Yıllarca maddi sıkıntılar çekmişti ama çok çalışarak hayalini kurduğu lüks hayata ulaşmıştı. Artık pahalı arabalara biniyor, büyük bir evde yaşıyor, en iyi restoranlarda yemek yiyordu. Ama en büyük hatası annesini unutmuş olmasıydı. Hasan'ın annesi köyde küçük ve eski bir evde yaşıyordu. Oğlunun başarılı olduğunu biliyordu. Ama onun kendisini ihmal etmesine sessizce üzülüyordu. Oğluna hiç yük olmak istememiş, tek dileği oğlum arasa da sesini duysam olmuştu. Bir gün Hasan iş yerindeyken telefon çaldı. Arayan annesiydi. Bir an duraksadı. Sonra açtı. Oğlum nasılsın? Uzun zamandır sesini duymadım. İyisin değil mi? İyiyim anne. Çok yoğunum, kusura bakma, pek arayamadım. Evladım, senin de yoğun olduğunu biliyorum ama küçük bir şey isteyecektim. Biliyor musun, eskiden çok sevdiğim bir tatlı vardı. Şu şehirde meşhur olanlardan. Onu canım çok çekti. Eğer müsaitsen bir gün alıp getirir misin? Hasan biraz düşündü. Çok küçük bir şeydi aslında ama işleriyle o kadar meşguldü ki bir tatlı almak için zaman harcamak istemiyordu. Anne, şimdi çok meşgulüm, sonra alır getiririm. Annesi buruk bir şekilde "Tamam oğlum, Allah işlerini rast getirsin" diyerek telefonu kapattı. Belki de bu onun son isteğiydi. Birkaç hafta sonra Hasan'ın telefonu çaldı. Bu sefer arayan bir komşusuydu. Ağlamaklı bir sesle şunları söyledi. Hasan, annen dün gece vefat etti. Allah rahmet eylesin. O an dünya başına yıkıldı. Günlerdir yoğun olduğu bahanesiyle annesini aramamıştı. Tatlı almak için sonra demişti. Ama o sonra hiç gelmemişti. Cenaze için köye gittiğinde annesinin evine girince boğazı düğümlendi. Eski mutfak masasının üzerinde bir tabak içinde kurumuş birkaç parça ekmek duruyordu. Yanında ise onun çok sevdiği tatlının eski bir kutusu vardı. Ama içinde hiçbir şey yoktu. Komşu kadın Hasan'ın yanına yaklaştı ve hüzünle şunları söyledi. Oğlum, annen son zamanlarda hep o tatlıyı anlatıyordu. Oğlum bana getirecekti. Merak etme gelir diyordu. Ama sen hiç gelmedin. Son zamanlarında gözleri hep kapıda kaldı. Yemek yemedi, günlerce bekledi. Bu sözleri duyunca Hasan dizlerinin üzerine çöktü ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Anne, ne olur affet beni diye feryat etti. Ama iş işten geçmişti. Onun için artık ne telefon açabilecek ne de bir tatlı getirebilecek annesi vardı.